Sadakallahu azim. Amin. Sübhan Rabbil aleyhi alel vehhab. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ya Rabbi, sohbetimizi rızana muvafık olarak kabul eyle. İndirmiş olduğumuz Kur'an-ı Azimüşşan hatimlerimizi kabul eyle. Ve okuduğumuz diğer e, tesbihatımızı, zikirlerimizi, surelerimizi de kabul eyle. Hasıl olan ecr mesubatı Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ruh-u pakine hediye eyledik, vasıl eyle. Şefaatini bizlere nail eyle. Sevgisini gönlümüzde daim eyle. Efendimizin sünnetlerinin, benim sünnetlerimi öğrenen, hayatının her safhasını uygulayan, bunu başka müminlere de öğretenin Allah iki can yüzünü ak çıkarsın dediklerinde olmayı bize nasip eyle. Tüm peygamberlere de salatü selam eyle. Onların ervahını da hediye vasıl eyle. Onların da şefaatini bize nail eyle. Efendimizin ve diğer peygamberin ehli beyt, ehli ashab etbalarının ervahını hediye vasıl eyle. Tüm geçmişlerimize özellikle <clears throat> kendisinden feyiz aldığımız, ilim bahsettiğimiz, eserden yer aldığımız üstadlarımız, şeyh efendilerimizin e, ve bu sohbete katılan kardeşim geçmişlerinin, bu aziz vatan için yanlarını bezleden, sığına giden Guzat'ın, Şüheda'nın, Ashab-ı Hayrat'ın e, ervahını da hediye ettik vasıl eyle. Cümlesinin ruhlarını bizlerden hoşnut, razı ve haberdar eyle. Makamlarını âli, derecelerini yüksek eyle. Taksiratlarını ve taksiratlarımızı affeyle. Seyyiatlarını ve seyyiatlarımızı hasenat tebdil eyle. Ya Rabbi, içinde bulunduğumuz halleri en güzel hallere tebdil ve tahvil eyle. İmanımızı kamil eyle. Ahlakımızı güzel eyle. Rızkımızı helalından bol eyle. Ömrümüzü hayırlısı uzun eyle. Son nefesimize kamil bir iman, ahlak, hamide sahibi olarak Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resuluh. La ilahe illallah Muhammed Resulullah diyerekten nefesimizi tüketmeyi bizlere nasip-i müyesser eyle. Bizler hakkında, vatanımız hakkında, Müslümanlar hakkında, İslam memleketinde kafirlerin, hainlerin düşündüğü hileleri, desiseleri ayaklarını dolaştır, kendilerine çevir ya Rab. Aramızdaki beyinsizler yüzünden bize gazap etme ya Rab. Onlara da hidayet nasip eyle. Şu anda Filistin'de, Gazze'de, kafirlerin zulmü altında inleyen o yavrulara, kadınlara, o Müslümanlara yardım et ya Rab. Kafirleri kahreyle, küfrü kahreyle, kafirleri kahreyle, İslam'ı, Müslümanları aziz eyle ya Rab. Şu dualarımızı Kabe-i Muazzama'da, Ravza-i Mutahhare'de salih kulların ettiği ve senin de hüsnü kabulü kabul ettiği dualarını dahil eyle. Bizim de salih kullarından olmamız için yardımını esirgeme ya Rab. Subhaneke Allahümme bihamdik. Neşhedü en la ilahe illa ente vahdeke la şerike lek. Nestağfiruk ve netubu ileyk. Subhane Rabbina Rabbil izzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. <clears throat>